Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeyler serimizin ahiret bölümlerinden birini çekiyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce sizden bir isteğim var. Bu videoya bol bol yorum yapmanızı, like atmanızı ve paylaşmanızı istiyorum. Yani bunu yaptırmamın sebebi diğer videolarımın da sizin karşınıza çıkması arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman artık atacağım diğer videolar sizin önünüze hep çıkıyor. Her neyse, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala şuralardan bir yerden abone olup bir de e, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Ve şuralardan bir yerden de bir Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz ben daha da mutlu oluyorum bu arada. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, burada hayatınızda ilk kez göreceğiniz bir deniz canlısı var. Baktığınız zaman böyle bir insan yüzüne benzer bir tipi var ki öyle. Ama yani şuna bir bakar mısın? Gerçekten bir insan yüzüyormuş gibi. Yani insan yüzü ama arka tarafı tamamen deniz canlısı. Daha net görmeniz için şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi iki tane gö- yani zaten herkesin iki gözü var da yani bu tamamen insan yüzüne benziyor abi. Ben gerçekten hayatımda ilk defa böyle bir deniz canlısına tanık oluyorum. Bu video Disney'in hazırladığı bir video arkadaşlar. Normalde şu uçan, düşen şey aslında gerçek bir insan değil. İlk izlediğimde ben de bir insanı buradan fırlatıyorlar diye düşünmüştüm ama değilmiş. Örümcek adamın hani böyle animasyonunu yapmışlar. Gördüğünüz gibi buradan böyle uçuruyorlar. Hani Spider-Man de böyle uzaktan böyle bir şeyler atıyor ya, yerlere yapışıyor falan. Yani tam olarak burada o animasyonu yapmaya çalışmışlar ki benim hayatımda gördüğüm, ilk gördüğüm animasyonlardan birisi olabilir bu yani Spider-Man adına. Ben niye konuşamıyorum ya? Bir dilimde sürüşmeler olmaya başladı. Sürüşme miydi? Neydi onun ismi, unuttum. Bunu daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama bir koşu bandı, ama çok büyük bir koşu bandı yani. Adam böyle sağa sola kaya kaya koşuyor burada ya. Ben bu denli büyük bir e, koşu bandını hayatımda ilk defa görüyorum bu arada. Yani adam çok rahat böyle koşuyor, sağa sola falan gidiyor ama buna gerek var mıydı diye düşünüyorum.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Yani siz normal koşu bantlarında mı koşmak isterdiniz yoksa böyle bir şeyinizin olmasını ister miydiniz? Bu büyük ihtimalle sporlar için, sporcular için tasarlanmış bir şey ama yani ben yine de böyle bir şeye gerek olduğunu düşünmüyorum yani. Baksana abi, ne gerek var şuna? Evet, bir geyiğin ne kadar yukarı zıplayabildiğini gösteren bir video diyeceğim de bu geyik abi zıplamıyor, uçuyor bu ya. Bak hala uçuyor. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Ya şuna bakar mısın? Bak bir zıpladı. Bir zıpladı ki öyle bir zıplama, uçtu resmen ya, bak hala da gidiyor. Kendini de çekiyor ayaklarıyla böyle. Bayağı da gitti ha, helal olsun lan sana. Bak büyük ihtimalle o kötü bir şekilde çarpıp bir şeyler olmuştur ona. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir İtalyan çileğiymiş. Yani çilekler ülkeye göre değişiklik gösterebiliyormuş diyorlar bu videoda. Hani çilek çilektir abi yani. İtalya'da yetişen çilek böyle yamuk oluyor. Türkiye'de yetişen çilek böyle ucu sivri falan mı oluyor ya, ben anlamıyorum ki. Bunu gerçekten ben anlamadım. Biri bana anlatsın. Yorumlara bir yazar mısınız? Bu çileğin yani İtalyan çileği olduğunu gösteren özelliği ne? Burada ne oluyormuş? Ee, Ara, bu otobüste oyun oynuyorlarmış. Oha, PlayStation kırk inç ekranda PlayStation oynuyor otobüs yolculuğunda ve kaç otuz altı saat yolculukları varmış. Bir şey diyeceğim, bunu buraya bağlamayı nasıl başardınız diyeceğim. Bu bir, yani adam resmen PlayStation ba- bağlamış otobüse ya. Şöyle bir yolculuk yapıyor olsam yani kırk sekiz saat bile yaparım bu yolculuğu. Özellikle tren yolculukları daha güzel olduğu için hani kendinize ait odalarınız falan oluyor ya. Orada böyle bir şey yapsak yemin ederim bak kırk sekiz saat yolculuk yaparım. Çok güzel olur ya. Burada ne oluyormuş? Bir robot ejderha videosu. Bunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok ama ağzından ateş falan çıkartıyor. Alev falan çıkartıyor bu. Bunu neden tasarlamışlar bunu merak ediyorum. Bak arkada tekerlekler var. Bu sürülebiliyor. Bu bir işe yarıyor ama ne işe yaradığı hakkında hiç fikrim yok. Ne için kullanıyorsunuz bunu? Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Bunu sizce ne için kullanıyorlardır abi? Ben bunu merak ettim ya. Böyle bir e, ejderha yapmışlar robottan ve bunun içine falan binebiliyorsunuz. Bak uzaktan gösterecekler şimdi görüntüsünü. Bak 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 gidiyor, bir de hareket ediyor. Buradan biniyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi buradan biniyorsunuz, içine kontrol ediyorsunuz herhalde. Evet dur bakalım, bindi içine. Haydi bismillah. Kazamız mübarek olsun. İçi de bu şekilde. Buradan da kontrol ediyorsunuz bu robotu. Vallahi çok güzelmiş he. Burada kadın bir insan parmağı görmüş yolda ama bu bir insan parmağına benzeyen bir yaprak arkadaşlar. Bak şimdi basacak, patladı. <laughs> Yani ilk baktığınız zaman evet bir insan parmağına benziyor. Tırnağı var, şu eti var ama böyle üstüne bastığınız zaman yaprak olduğu belli oluyor da bir şey diyeceğim. Bu gerçekten insan parmağına benziyor. Bu nasıl hal almış böyle ya? Gerçekten bu hayatımızda göreceğimiz ilk kez videoları beni var ya yemin ederim böyle hayattan soğutuyor bazen. Yani soğutuyor değil de çok şaşırtıyor diyebilirim. Ya arkadaşlar bu arada ben size bayağıdır kolonya da vermiyorum. Bak gerçekten aramız açılmaya başladı. Açın avuçlarınızı şöyle, oh mis gibi şöyle kolonyalarımızı bir sürelim. E ondan sonra izleyelim videomuzu. Burada da reklam panosu gibi bir plakamız var. Gördüğünüz gibi böyle durmadan plakadaki numaralar falan değişiyor abi. Hani reklam panolarında reklamlar değişir ya sürekli. Burada da aynı şekil. Yani bunu nasıl yaptıkları hakkında fikrim yok. Ama böyle bir şeyin olması da yasalara aykırı değil mi? Şimdi bu araba mesela bir ceza işliyor olsa kameralar hangi plakayı çekecek abi? Durmadan değişiyor. Bence bu yasalara aykırı bir e, plaka. Bu kadın e, arkadaşlar üç yüz doğuruyormuş. üç yüz doğurmadan önce de göbüşü bu hale gelmiş. Öyle söylüyor ya. Kocaman olmuş bu arada. Bu ne lan böyle? İnşallah bu görüntüler bize e, ihtar falan yedirtmez ama yani bilmiyorum. Çok garip bir görüntü. Hiç yani bilmiyorum. Iy, acayip oldum ben ya. Bak konuyu farklı yerlere çekmiyorum. Yani iyi falan demedim ama görüntü biraz beni rahatsız etti. Yani rahatsız etti. Ya ben anlatamayacağım burada, kendimi açıklayamayacağım. Sonuçta evet kadın çocuk doğuruyor ama hani şöyle baktığım zaman göbeği çok çatlayacak gibi duruyor. O görüntü beni rahatsız etti diyorum yani. Hani insanların böyle fobileri olabilir. Gördüğünüz gibi boktan bir şekilde yapılmış bir e, trafik lambaları. Sanki bir ağaç var da ağacın böyle dalları var gibi. Yani buraya ben geldiğimde mesela abi hangi ışık bana yanıyor ben anlayamam burada ya. Gerçekten düşünsenize şöyle bir yere denk geldiniz. Hangi ışık bana yakıyor diye yanıyor diye düşünürüm ben şöyle ya. Büyük ihtimalle şu kısımdaki yanıyor olabilir bana doğru. Mesela şuradan gelsem şu bana doğru yanıyordur herhalde.
Çok saçma abi. Burada kesin herkes ceza yiyordur ya. Kesin bana yandı deyip geçiyorlardır. Burada da simit dilimleme makinesi varmış. Bu makinenin oraya geliyor. Sonra onları böyle yarısından kesip atıyor ama çok hızlı bir şekilde atıyormuş. Dur izleyeceğiz şimdi. At artık. Hadi bekliyorum şu an. Bak geldi. Bak gördünüz mü? Paramparça etti gönderdi yani. Arasını dilimliyor, gönderiyor ve ben şunu çok merak ettim. Mesela buraya bak bak gördün mü? Şu adam mesela elini oraya falan kaptırsa ne olur? Ya ben hemen böyle kötü yönlerini falan düşünüyorum abi hemen ya. Bu neymiş bir... Bu ne lan? Böyle pudra gibi bir şeyle kadının saçına saç ekliyor. Nasıl oluyor bu bilmiyorum ama boyuyor resmen. Bu nasıl böyle oldu diyeceğim de Allah'tan gerçek insan kafası değilmiş, mankenmiş. Ben az önce bunu ilk baktığımda gerçek insan kafası sanmıştım. Ben bunun bir film sahnesi olduğunu düşünüyorum. Yani gökyüzünde yemyeşil böyle bir görüntü var ve çok güzel duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor ama bu gerçekse eğer bu mekanın nere olduğunu söyleyin, gideceğim oraya, ciddi söylüyorum bak. Çünkü çok güzel bir görüntü ama büyük ihtimalle bu bir film sahnesi olabilir. Hani film sahnesinin kamera arkası falan filan gibi şeyler. Çünkü hiç inandırıcı gelmedi bana bu görüntü. Bu gördüğünüzde dünyanın en derin havuzuymuş arkadaşlar. Bak en derin denizi değil, en derin havuzu. İçinde böyle bir terk edilmiş şehir var gibi bir şey. Gerçekten baktığınız zaman böyle içine girip gezesiniz geliyor ama ya bir tık da böyle ürkütücü durmuyor değil yani. Bayağı da derinmiş. Ta aşağılara kadar iniyorsunuz ve aşağıda bildiğiniz bir şehir var abi ya. Yani ben olsam şöyle havayı falan burnuma takardım abi. Şuraları falan bir gezerdim yani, bir giderdim şöyle neler var orada falan filan diye. Çünkü güzel görünüyor, merak uyandırıyor. Şu videoyu siz izleyip karar verin. Bu arabanın tekerlekleri nerede abi? Yani ben şu an çok merak ediyorum. Bu arabanın tekerlekleri nerede? Bu araba nasıl gidiyor? Yani düşünüyorum düşünüyorum hala bir bok anlamadım. Ama arabanın tekerlekleri yok. Bu video gerçek mi bilmiyorum. Maldivler'de böyle bir deniz varmış ve bu denizin suyu geceleri parlıyormuş bu şekilde. Bu gerçek mi bu arada? Yani bilmiyorum ama pek inandırıcı gelmedi ama videodan sonra gidip araştıracağım bunu. Baksana abi, görüntü çok güzel değil mi ya? Bu gerçekten böyleyse muhteşem. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.